Canlı açtın mı?
YouTube, YouTube mu? İzliyorum.
Burada yaşadığım olayı anlattım sana. Duydun mu?
Yok. Ne oldu da? Selamun aleyküm arkadaşlar. Kurt Adam Erol'u bilen bilir. Bilen bilir. Çok eski bir arkadaşım benim. Yıllar sonra dondurmacıda karşılaştık. Biraz sohbet edelim dedik. Erol'u bilen bilir. Geçmişte herkes bilir benim YouTube kanalındaki arkadaşlar. Daha da yaşardı Erol kardeşimiz. Şehre inmiş. Nasılsın Erol'cum?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Ne oldu? Geçen bir malzeme olmuş. Şimdi onu anlatıyordum bana da ben lafını kestim.
Geçen gün buradan e, kahveye gidiyorum, tamam mı?
Hı.
Tuncay'ın o Tuncay da orada.
Hı.
Şey arabası, ciğer arabası. Orada kahvenin tanıdığım yani.
Hı.
Ya kumar oynayan müşterilerden biri takım elbise giymiş. Eller cepte.
Hı.
Böyle bana şey şey bakıyor, tamam mı? Bu şekilde böyle. Bu şekilde bakıyor. Neyse yanından geçtim. Bir de böyle şekil geldi döndü bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan dedim.
He.
Bakmak yasak mı? Yasak lan dedim.
Uyanamadım sen yavşak.
Ha, yasak lan dedim.
He.
Hadi dedim. Tamam giderken bakıyorsun dedim. Bir de dönüp niye bakıyorsun dedim lan.
Hı.
Ondan sonra çektim bıçağı. Tut
Hı.
Çektim bıçağı. Hemen arabanın arkasına kaçtı. Orada da ileride de Yunuslar vardı.
Hı.
Direkt polislerin yanına gitti. Neyse Yunuslar geldi bana. Ne o bıçak var mı sana falan var dedim. yüz elli liraya almıştım o ustalıyı.
Hı.
Yunuslara verdik.
Buyur. Bedava.
Yunuslar aldı götürdü. Dedim sanki bende bıçak mı yok çantanın? Çantayı çıkardım ben de Yunuslar gittikten sonra.
Evet. Çanta ne çantası baba?
Cimbom.
Şimdi ne var içinde?
Galatasaray.
Malzeme.
İçinde her şey var. Bana gerekli olan yani. Bana gerekli olan her şey var.
Vallahi. Ha. Arkadaşlar Erol kardeşim şeyde ne kadar yaşadın sen o dağda?
Daha da bir sene.
Bir sene değil mi?
Bir sene. Bir sene tam bir sene yaşadım.
Tam yaşadın bir sene o. O soğukta, karda, kışta.
Önemli olan o şartlarda yaşayabilmek.
Değil mi?
Tabii. O şartlarda o şartlarda ayakta kalabilmek.
Ama sen de ne Survivor gibi bir hayat yaşadın orada biliyor musun?
Akşamları kurt çıkıyor muydu?
Enteresan olaylar oldu ya mı orada? Başına geldi mi?
Neler geldi neler. Anlatsam şimdi buradakini anlattım ben.
Vallahi.
En ufak olayı anlattım. Şuradaki olayı.
Orada orada.
Ama
Orada neler yaşadık. <laughs>
Evet.
hayır.
Enteresan olay ne var öyle değişik orada? Zaruşu beruşu eksik olmaz oranın.
Hı?
Boğazlar üşütme Erol. Dondurma soğuk. Komple dondurmayı yedim vallahi.
Aynen.
Ben de aldım.
Şimdi dervişe sormuşlar biliyor musun? Hayat nice demişler dervişe. O da şöyle cevap vermiş. Hayat bir bilmece. Çözene gündüz, çözemeyene gece.
Evet.
Bu maca nasıl çözeceksin? Aynı şeyleri yaşayarak nasıl çözeceksin? Her şeyi yaşaman gerekiyor. Her şeyi yaşaman gerekiyor. Anlayabilmen için herkes kendi penceresinden bakıyor dünyaya ama dünyayı o şekilde görüyor. Kendi penceresinden baktığı için o şekilde görüyor.
He.
Bütün pencerelerden bakabileceksin. Bütün pencerelerden, bütün insanların gözüyle dünyayı görmedikten sonra dünyanın anlayamazsın yani. Dünyanın ne olduğunu anlayamazsın. Onun için her şeyi yaşaman gerekiyor yani. O da zor. Bir ömür yetmiyor.
Ne yapacağız?
Zor, işimiz zor yani. Dünya zindanında kalacağız burada. Başka çıkış yolumuz yok.
Karaşahin öldü geçen.
Kim öldü?
Karaşahin vardı bilir misin?
Mutlaka biliyordurum da.
Eski kahve zamanında geldi ya.
Ne, neden dolayı öldü?
Yemek koymuş, uzanmış öyle, kalmış öyle.
Kalp krizi.
Ha.
Tabii canım.
Ne diyorsun aşılara?
Hı?
Aşılardan sonra herkes gitti.
Nelerden?
Aşı aşı.
Aşı? Korona mı?
Ha.
Ya korona Çin'in Amerika'ya resti ya.
Vallahi.
Tabii canım. Amerika ambargo uyguladı. Çin de dedi ki kendinden amaçlarımı öldürüyor dedi. Sen de öldürürüm, kendini de öldürürüm dedi. Zaten Çin'den Amerika zaten anlaşamıyor ki.
Hmm.
Anlaşma şansları yok.
Niye anlaşamıyorum?
Çinli farklı bir bakış açısı var Çin'de. Dünyayı farklı görüyor. Amerikalı farklı görüyor. Her insan farklı görüyor zaten de.
Hmm.
Anlaşmalar mümkün değil yani. Mümkün değil.
Çinliler
Ya çıkar bütün yani dünyadaki olan olayların hepsi menfaat. Başka bir şey değil.
değil mi?
Tabii.
Türkiye hangisinden taraf oluyor?
Türkiye ortada kalmış. Yani
Ne taraf?
NATO'ya NATO'ya bağlı ama NATO'ya bağlı Amerika'yla Amerika'yla beraber ama Rusya'yla da beraber.
Ben Ecrin'i Zamzam'la oynayacağım. Tamam mı? Hadi bay bay.
Arkadaşlar Erol kardeşimi eskileri bilen bilir. Oo. Gel dondurmaya. Dondurmaya. Gel gel.
Dondurma deyince gelir.
Yeseydi ya.
Yok yok.
Yavru kurt. Evet Erol. Ne diyorsun insanlara? Sen de çok sohbet ettik.
Ya insanlar insanlar olduğu gibi kabul edecek.
Vallahi.
Tabii insanların seni anlama şansı yok. Herkes dünyası ayrı. Her insan ayrı bir dünya.
İnsanları olduğu gibi kabul edeceğim. Başka, başka çare yok yani. İnsanları kendi düşünceleri etrafında toplayamazsın. İnsanları bir araya menfaat topla. Başka hiçbir şey toplamaz. Bir araya getiren menfaattır.
Değil mi? Avcı değil.
Çünkü her insanın yaşa, yani yaşadığı şeyler farklı. Yaşadığı şeyler farklı olduğu için düşüncesi de farklı. Yapmak istediği şeyler de farklı. Onun için imkansız yani. İnsanların aynı düşünce tarafında toplamaları imkansız. İnsanları bir araya getiren menfaattir. Başka bir şey değildir.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, Erol kardeşimiz bizim kurt adam. Zamanında çok video çektik Erol kardeşimize. Dağda yaşadı. Bayağı bir sene yaz kış dağda yaşadı yani. Yol, su hiçbir şey yoktu değil mi?
Su var, dere akıyordu.
He, dere akıyordu değil mi?
Dere akıyordu ama için, içilecek su yoktu yani. İçme suyu yok.
Evet.
İçme suyunu da getiriyorduk uzaklardan.
Evet. Evet arkadaşlar, Erol kardeşimizden uzun zaman sonra bir sohbetimiz oldu. Erol bayağı kendini dizmiş, masmavi olmuş. Parlament mavisi olmuşsun Erol. Parlament mavisi. Yani bir özel.
Valla mavinin bir sürü tonu var.
Sendeki ne mavi bunlar?
Neye benziyor?
Parlament değil mi?
Deniz mavisi değil.
Deniz mi?
Gece mavisi değil.
Ne mavisi bu?
Bakayım şöyle bir.
Parlament mavisi ya. Ama güzel.
Parlament mi?
Tişört mavi. Mont mavi.
Tişört mavi, mont mavi.
Ayak mavi.
Her şey mavi. Çorap da mavi.
Ayakkabı mavi. Çorap.
Çorap mavi. Çorap da mavi.
Yok la çorap.
Mavi mavi. O da mavinin ayrı bir tonu.
Dur bak. He, şey paça eskisi la. Evet. Erol kardeşimiz masmavi olmuş. Herkesin işi gücü rast gelsin dostlar. Allah'a emanet olun. Ufak bir sohbet yaptık Erol kardeşimizle. Bir şey diyor musun Erol? Dostlara, arkadaşlara.
Bütün insanlara dediğim doğruyu anlama ve idrak etmesini diliyor.
Tamam.
Gerçeği anlamalarını diliyor.
Evet. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanetsiniz dostlar.